BİTEZ Garden Life Hotel olarak misafirlerimizin güvenli bir ortamda tatillerini geçirmeleri için tüm önlemlerimizi aldık. Covid-19'un dünyadaki etkilerini yakından takip ediyor ve bu konuda öncelik olarak misafirlerimizin ve ekibimizin sağlığı ve güvenliğini esas alıyoruz. Böylelikle tüm misafirlerimiz gönül rahatlığıyla otelimizde konaklayabilecekler. Özellikle ortak kullanım alanlarında sosyal mesafe tedbirlerimizle sizlere daha hijyenik bir alan sunuyoruz. Tesisimizde dezenfeksiyon uygulaması düzenli olarak yapılmakta ve tüm ekibimiz hijyen kurallarına Covid-19'la mücadele kapsamında uymaktadır. Günlük kullanım alanlarında açık yüzeylerin antibakteriyel sıvılarla düzenli temizliğini yapıyor, ortak alanlarda bulunan dezenfektan standlarımızla ev temizliğinizi kolay bir şekilde yapmanızı sağlıyoruz. Otelimiz olarak önlemlerimizi aldık. Sizleri ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Sağlıkla kalın.